4 tane random atma şekli evreni kontrol etmektedir. QW QW. Aha. Sıcı sıcı sıcı. As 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 as. Ama sonra sıcı sıcı sıcılar bu gülme şeklini sadece 31 ile bağdaştırmaya başladığında bütün düzen bozuldu. Bu düzeni sadece ben kurtarabilirim. 4 random şekline de sahip olan tek adam. Selam. Benle birlikte cimri izlemek ister misin? En cimrisi.
Ben köylü bir pintiyim.
Kendinle ilgili bak daha 2 saniye oldu.
Tuvalet kağıdı satın almam. Kasabadan aldığımız bedava gazeteleri kullanır satın al.
Her şey okeyim de ben köylü bir fakirim. Aynı zamanda da piçim. <laughs> Böyle çok okey bro, chill. O kadar da kendini yüklenmene <laughs> gerek yok. Tamam peki. Bro, bölüm daha yeni başladı. Kocaman fetes bir kit köpükleniyor.
Ailem ve ben o kadar cimriyiz ki hepimiz aynı suda yıkanıyoruz.
Temiz suyla duş almak istediğim oluyor.
Yazık oğlum çocuğa ya.
Herkesin kullanacağı şampuan miktarını ben ayarlarım. Bir miktar şampuanı ayırıyorum. Bu bize bir ay yeter.
Bu kadın bile bittikten sonra şampuanın içine su koymuyor chat. Düşün ne kadar fakiriz. Bu kadın bile biten şampuana su koymuyor. Geçen bunu konuşmuştuk, hatırlıyorsunuz. Şampuan bitince suyla sonsuz dupelenmiyor chat. Bunu sonsuz şampuan diye bir şey yok chat. Bunu unut.
Gördüğünüz gibi elektriğimiz mevcut. Bu kadar yeterli. Daha fazla israf etmeyeceğim.
Tamam. Yeter. Tamam yetti. Bu kadar ışık yetti.
Ayrıca arka bahçesini diğer bir ev eşyasına para harcamamak için de kullanıyor.
Küçük bir soğutucumuz vardı. Ancak bozuldu. Çöpe atmak yerine yerin altına gömmeye karar verdik. Yumurtalarımız burada. Ev kesimi domuz eti.
Abi bu insanlar şeye benziyor ya. Texas katliamını izlemiş miydiniz? Adam böyle deli bir şey var. Gerçek hikayemiş hatta herif. İnsanların suratını kesiyor, yüzüne geçiyor, testereyle gidiyor. Onun ailesi vardı. Hatırlıyorsunuz değil mi? Manyak kadın böyle falan. Onların ailesine benziyor bunlar. <laughs> Değil mi? Ceset saklıyor sanki böyle. Tuvalet kağıdı yerine gazete kullanacak raddeye geldiyse kasti bir şekilde. Bir Leatherface var ortalıkta, evet.
Cimri olmak konusunda biraz takıntılı olduklarını düşünüyorum.
Bu ailedeki son çocuk Ron. Önce duşa annesi girerdi. Ondan sonra babası. Ondan sonra ablası girerdi. Ondan sonra da 150 kiloluk yağlı kardeşi girerdi. En sonda küvete Ron girerdi. Peki en sonunda ne oldu biliyor musunuz? Ron kafayı yedi. Ron kafayı yedi. 8,5 yıl boyunca küvete en son herkesin boku içinde yıkandığından dolayı Ron delirdi artık. Testereyi alıp en yakındaki kasabaya indi. İnsanları öldürüp suratlarını kesip maske niyetine...
Eğer bir dişim çürürse ufak bir keski ve çekiç alıp yerinden çıkarabilene kadar yontuyorum. Arada sırada çok hızlı vurup kendimi kısa süreliğine bayılttığım oluyor.
What?
Melody ve ailesinin tutumlu olmak adına yaptıkları sayesinde her ay 1000 dolarla geçinebiliyorlar.
What the fuck? Bu fetiş chat.
Hepimiz tek bir yatak odasında kalıyoruz. Evin geri kalanı havalandırmadan tasarruf etmek adına kapalı tutuluyor. Dördümüz bu çift kişilik yatakta uyuyoruz. Başka bir yer bul.
Abi bu gerçekten şey ya, Snowpiercer'daki arka vagon. Kuyruk bölümü, tail. Daha orası daha şeydir ha. Snowpiercer'ın en arkası daha iyidir.
Bu kadın Resident Evil'deki manyak kadın.
Bu kadın Resident Evil'daki <laughs> manyak kadın. Daha da kötüsü. Cimri bir de ekstra. O kadın gene tuvalet kağıdı kullanıyordu.
Annemle hiç benzemeyiz.
Torunu yiyecek.
Ben şehir kızıyım, oysa kasaba kızı.
Bu herif çok mutsuz hayatından.
Gördünüz mü? Sizi mutlu olabileceğiniz gibi ağırlıyoruz.
Evet, beğendiniz mi?
Sıcak su. Misafirperverlikte üzerime yok. Şimdi gir bunun içinde yıkan.
Evdeki hanımlar ışıkları hem gündüz hem de gece açık bırakıyorlar.
<laughs> Abi gene garip insan.
Ben de bantla kapatıyorum.
Işığı açmam lazım. Açamam. Üstünde bant var. Şu şarj aletini fişe sok. Bant var. Demek ki telefonumu şarj etmeyeceğim bugün.
Akşam saat 9 olduğunda şalteri kapatıyorum.
Ya bu kadar madem şeyim var. S**tir git kaçak elektrik çek. Allah Allah, millete eziyet yapma, git at bir tane elektrik hattına halat. Türkiye'de böyle yapıyorlar chat. <laughs> Yapmıyor. Madem elektrikle çok uğraşmak istemiyorsun, çözüm çok basit. Elektriğe para vermek istemiyorum. Ne yapmalıyım? Kaçak elektrik çek. Evet. Oo, çok mantıklı. Suya para vermek istemiyorum. Ne yapayım? Kuyudan su çekeyim.
Marlin, itfaiyeden getirdiği yiyecekleri stoklayarak ayda 400 dolardan fazla tasarruf ediyor.
İtfaiyeden getirdiği artık yemekleri yemekten hoşlanmıyorum. Yemekleri biz pişirmiyoruz bile. Sadece artıkları yiyoruz. Kim artıklarla beslenir ki?
Yani o paraları ne yapıyor?
İtfaiyeden getirdiği
Adam işkence yapıyor. Gel. Ben eminim bu herifin banka hesabında 3,5 milyon dolar falan para var. O kadar eminim ki.
itfaiye istasyonunda yapıyoruz.
Platform 42. kat. <laughs> Hakikaten ha.
Bu sene en küçük kızımın doğum günü yaklaşıyor. Ona 16. yaşını kutlaması için güzel bir parti vermeye çalışıyoruz. Mekanın, yiyeceklerin, DJ'in ve dekorun ayarlanması gerekiyor. Dekorasyona ihtiyacımız var.
Bütçeme uygun olan Houston'daki bütün mekanlara baktım ve sanırım aradığım yeri buldum.
Hepsi striptease club.
Neredeyse geldik. Burası iyi bir fırsat. Servet avcıları sizi.
Kesinlikle olmaz.
O ne demek?
Gold Diggers Camp.
İşte mekan tam burası.
Essence, burası bir striptiz kulübü.
Evet.
Açık değiller.
Doğum günümü bir striptiz kulübünde kutlamam. Arkadaşlarım şık giyinip gelecek.
Olmaz Marlin.
Hadi bir bakalım.
Tam işte, tam işte kızım.
Denemeden
Gözünü aç da baban şık giyinip arkadaşların gelecek, arkadaşların hanımefendi şık giyinerek gidilen bir mekan. Bence her şey checks out. Bura bir pavyon adamım, lanet olsun dostum. Doğum günü pavyonda mı yapıyorsun? Erkek olsaydı ama, erkek olsaydı bak, erkek arkadaşlarımla pavyonda doğum günü kutlamaya gidiyoruz. Babam ayarlıyor. Ho!
Yeni yaşıma striptiz kulübünde mi gireceğim?
Sorun değil tatlım. O gün hiçbir dansçı olmayacak.
<laughs> Adamın açıklaması bu.
Marlon, Marlon.
Kızım sıkıntı değil. Striptizciler olmayacak. Yani ben bir sıkıntı göremiyorum bu konuda. Bence gayet. Max Payne 3'te böyle bir bölüm vardı ya. Max Payne kafasını kazıttıktan sonra gittiğim bölüm vardı, hatırlıyor musun? Favela'da. O oraya yani oradan çıkmış. Pideci falan olması lazım bir de yan sokakta. O kadar leş bir mekan. Helal olsun bu adama, nereden bulduysa burayı.
Burada birinin doğum gününü kutlayacağını duyduğumda çok şaşırdım. Sonuçta burası bir striptiz kulübü.
Tam yani bu herifi göstersen desen ki bu adamın mesleği ne? Evet, striptiz kulübü müdürü. Fucked up ghetto bir striptiz kulübü müdürü. GTA San Andreas'ta bu adamda görev alıyorsun.
Ancak bir de şu yönden bakın. İyi bir fırsat yakaladınız çünkü gündüzleri açık olmuyoruz. Etrafta direklerin olduğunu biliyorum. Ama hangi normal kulüpte direk yok ki? Bütün mekan size ait olacak.
<laughs> Nasıl bir pazarlama bu?
Kimsenin striptiz kulübü olduğunu bilmesine gerek yok.
Adam drug dealer ya da.
Bence kulağa harika geliyor.
Beni dinle. Biliyorum direk var ama sana soruyorum. Kaç tane club'da direk yok? Direk var diye bakma. Direk olmayan kaç tane yer var? Aynen öyle. Evet.
Sen bunu mu beğendin?
Ne kadar bu?
Fark eder mi? Bu tam bir felaket.
Sana çok bol. Hadi başka bir tane dene.
Fiyatı uygunsa bir şeyler ayarlayabilirdik. Seneye de giyer.
Seneye de giyer kelime kalıbına o kadar aşikarız ki. Büyük ihtimalle şovu ona çok garip oldu diye koydu yabancılar. Ama yani bu nasıl hayat chat? Bugün iki tane bu cimrilerle benzerlik yakaladık bak.
Bana fiyatını söyler misin?
Tabii böyle bir kıyafeti size 35 dolara veririm.
35 mi? What? Çok fazla. Çok fazla. Asla olmaz. Böyle bir şey imkansız. Böyle bir şey imkansız. 70 liralık bir şey 50 liraya düşürmeye pazarlık yapıyorsun. Böyle yapıyorsun ya 50 olsun 50 olsun. Sonra adama çıkarıp 100 lira verirken utanan tek ben miyim? Adam şey düşünür mü acaba? Ulan zaten 100 lira verecek. Bir şey niye 70 lira? Bu psikolojiye tek giren ben değilim değil mi? Çok garip ya. Aslında normal yani. Pazarlık yapıyorsun ama <laughs> sonra rezil olur muyum diyor. Lan 100 lirası varsa versin adam der mi böyle bir şey? <laughs> Çok saçma.
Ne yapıyorsun?
Bunu Essence'a 16. yaş günü hediyesi olarak vereceğim.
Aman tanrım.
Baksana yeni gibi oldu. İlk günkü gibi.
Aman tanrım.
Kalemle falan boyasaydı böyle. Keçeli kalemi çıkarsaydı öyle boyasaydı bu böyle.
Direği görüyor musunuz? Yani 16. doğum günü kutlanan bir mekanda direk var.
Ablacığım ben bir sıkıntı görmüyorum. Sorman gereken gerçek soru. 16. doğum günü kutlanan diğer mekanlarda direkt yok mu olması lazım? Yanlış sorular soruyorsun, yanlış cevaplara ulaşıyorsun.